Evet, selam dostlar. Bugün Bodycam'in yeni bölümündeyiz. Bakalım ne yapacağız? Yine karanlıklardayız. Hızlıca başlayalım.
Yazıklar olsun, beni karşıya attınız. Börü, börü diye bir attınız.
Karşıdasın değil mi?
Evet.
Börüyle işte. Oha, burası nasıl bir map ya? Fazla karanlık değil mi ya?
Fazla karanlık.
Allah. Ben tekliyle gideceğim hocam.
Ne ara öldüm lan ben?
Öldün mü? E, hemen kazandık ya.
Ha.
Biraz kalabalık olsa keşke.
Kardeşim bu nasıl börü amına koyayım? Filmi de mi izlemedin?
<laughs>
<laughs> Tık diye ölüyor.
Direkt yardırayım o zaman. Haydi bakalım. Neredesin hocam? Gördüm. Vurma vurma vurma. Sıkıyorum bir yerlere ama. Almışım. Seni mi aldım acaba?
Bu nasıl bir iş amına koyayım ya?
Oha, tek kaldın karşıya. Ben karşıya geçemiyor muyum ya?
Oğlum bu ne, ben sikmelik mi çağırdınız beni oyuna amına koyayım?
<laughs>
Ha?
Vallahi kaç bari sen. Adamları öldüreyim mi lan? Kendi adamlarımı vuruyorum.
Yok ya, yapma öyle. Allah helal olsun.
Oo.
<laughs>
Bak bir tane adam kaldı bizim. Git vur onu. Benim öldüğüm yerde galiba.
Oğlum niye vurdun adamları?
Yok. Sen tek kaldın diye yaptım da.
Çok karanlık, göremiyorum. Ah be.
Oy. Ne koydu be? Sana mı koydu?
Bana koydu da yarak gibi silah gelmiş. Götümde dronlar uçuşuyor. Adam bana saldırıyor. Heh, biri geldi.
Tekliyle gidiyorum. Yine üçe iki. Haydi. Bulacağım seni. Neredesin lan? Ne oluyor lan? Oha, bir anda bir şey oldu, anlamadım. Allah Allah. İlginç. Arada takılıyor oyun ya. Sapıtıyor. Düzeltmeleri lazım. Fena uçuyorum yalnız ha. Arı gibiyim arı.
Nerede lan bu?
Bu sen misin lan? He?
Siktir git amına koyayım ya.
<laughs> Sen misin bu?
<laughs>
<laughs> He? Öldün galiba.
Ya oğlum ya. <laughs>
<laughs> Bravo. Bravo lan. Bizim adam öldürdü ha. Hadi bakalım.
Abi bir, bir kişiyi öldürebildim ya.
Ben de bir kişi öldürmüştüm. Sıfıra inmiş niyeyse.
Ben evi çok seviyorum. Ev var ya.
Evet, ben de orayı seviyorum. Çık oradan çık. Sensin o.
Haydi. Öldü mü lan o? Aa, ölmüş lan. Ulan var ya, ölmüş adamı bekledim ama ben almışım zaten. Aa!
Hepiniz bana mı taradınız be amına kodum?
<laughs> Sen miydin o?
<laughs> Evet.
Allah'ım ya. Hadi. Yardır. Tekliyle gidiyorum ben. Ne oluyor lan? Hocam neredesin? Aa!
Çık lan.
Gelme gelme gelme, sen misin o?
Lan oğlum silahım kayboluyor.
Sen sensin o.
Bunda, bak, bu oyunda da bu sorun var.
<laughs>
Ya şu silah kaybolma muhabbeti ne ya?
Şey, evet ya şey. Ben de yaşıyorum onu bazen. Beline sokuyor.
Allah Allah. Evet.
Bir yere mi basıyorum acaba diyorum ama.
Öf sana yazıklar olsun.
Ne oldu ya? Hemen yardırdım. Sıkma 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 abi. Aa! Ay sen miydin acaba? Neredesin bakayım? Ulan geçenki gibi bir map gelse yine.
Çok karışık ya.
Buralar biraz karışık evet. Oo, birini indirdiler. Sen öldün mü?
Hayır ben yaşıyorum.
Fark ettim.
Kral bir, bir kere de biz alalım ya.
<laughs> Hadi bakalım. Ne oluyor lan?
Bana korku verdim de.
<laughs>
Ya orospu çocuğu nasıl öldürdü ya?
Şuradan atlayamıyor mu? Atladım. Hemen bitti. Biraz kalabalık olsa güzel olur.
Kayıp veri. Ben burayı sevmedim ya.
Aslında burası kalabalık fena olmuyor ya.
Ananı sikeyim ya. Nereden yedim lan?
Afiyet olsun. <laughs>
Sen mi vurdun?
Ben vurdum bebeğim. O
Bu sensin o zaman ha? Ne haber?
Ağzıma girdi onda.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Alo.
Sikerim size ha. İkiniz de. He?
<laughs>
Ne oldu?
Güler. Oy. Fena koydu birini ama.
Oo, nereden yedim lan?
Ha, öldün mü? Bitti.
Öldüm.
Hadi bir el daha verin bitsin.
Tabii efendim. Göze aşinalığı da oluşmadı biliyor musun daha? Üçüncüyü oynuyoruz ya.
Evet evet. Farkındayım.
Hep.
Oha.
Kimsin lan sen?
Biri sızmış arkadan.
Aa, çok güzel. Aynen. Çok güzel yedi.
Kim? Sen misin o?
Sen, şu drone sen misin?
Ee.
Adamın götünden ne olacak?
<laughs>
<laughs> Kanka benim, vurma. Ah be.
Hadi oğlum al bitir. Bunda hani şey var ya, e, ulan oyun niye bitti durup dururken attılar falan diyorduk.
Aha. Evet.
Ben onu anladım.
Oldu bende birkaç kere.
Şey mesela oda sahibi odayı kuruyor ya, yeniliyor.
Aha. He.
Bize pu- puan kaybettirmemek için odayı kapatıyormuş.
He, anladım.
Amına kodumun ipnelere. O ona bir sıkıntı şey yap. Amına koyayım konuşamam.
Ya bilmiyorum, inşallah biraz düzeltirler oyunu.
C S'deki gibi ceza yiyebilirsin.
Yoksa bu biter gider yani böyle.
Aynen. Hadi ya. Kazandık da. Haydi.
Süre mi var lan oyunda?
Var herhalde. Ulan var ya. Neyse ölmüştü zaten.
Of. Sonunda bir koydu var ya.
Çevireceğiniz galiba ha?
<laughs> Tabii efendim.
Sızıyorsunuz mu lan?
Birini siktim ama. Amına kodum, ödüm patladı ya.
Sızmaya mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Ben de pusarım kardeş. Bizim adamlar öldü galiba. Gördüm birini. Çıksana be. İlk motor. Fark edildim, fark edildim. Ya nasıl yedim amına koyayım oradan? Hala tarıyor ama.
<laughs> Bendim, dur tekli de sıkayım.
İ- ikinizi de gördüm de.
<laughs>
Lan bir el alacağız bitecek ya. Geliyorum. Pakize.
Kim o öldürdüğüm?
Ben değilim.
Ah be, çok pis yedim ya.
Öleceksin, öleceksin.
Çık lan.
Nerede sizin ipne? Bitti.
Aa, iki
Güzel.
adamı yerde.
Değişikti. Hazır mısın? Haydi başlayalım o zaman.
Sen mi varsın lan?
Geçen ot... Evet, yine eskisi şey geçenki gibi otuz kill muhabbete.
Hani
Baya kalabalık olmuştu ya, yine gelirler diye düşünüyorum.
ha, ben atlamayacağım mı?
Aa bak geliyorlar.
Atlayın lan o zaman. Ay şey oldu.
Aha başladık.
Ya bura mı yine ya?
üç kişi olduk bile.
Bura çok ya.
Hadi bakalım. İlk kim otuz kill olacak? Sayın seyirciler. Hop. Götten yedim. Sıkıntı yok.
Afiyet olsun. Tamam.
Öl artık. Amına kodum. Can çekişiyor.
Ulan ben o kadar sıktım hiç mi kill alamamış? Ya koyma şu silahı götüne ya.
Ne oldu la? Tamam. Çok güzel. Kulaklığın şarjı mı bitiyor lan benim? Silahı götüne koydu galiba yine.
Evet.
Çok güzel. Tertemiz gidiyorum. Ne oluyor lan? Çık oradan orospu.
Allah'ım ya.
Ne oldu?
Ölüyorum.
Oy çok fena koydu biri bana. Az siktir lan. Oğlum bu nasıl bir silah lan? Fena. Ses var soldan. Ya, kaçın geliyorlar. Aa! Aha. Birini aldım tamam. Diğeri burada bir yerde. Bu ne lan? Buradasın buradasın. Ölmüş. Aldım aldım ama can çekişiyorum. Sen oyunda mısın bu arada?
Oyundayım da.
<laughs>
<laughs> Adam arıyorum amına koyayım.
Aa. O fena kanıyorum ya. Tamam. Yatırdılar aşağı. Nasıl ya? Karanlık. Haydi.
Of ya.
Öldü mü ya o? Ananı sikeyim, harbi bitti.
Oy. Çok fena yedim ya.
Geber. Ben, ben yedirdim sana.
Arkadan mı?
Evet.
Arkacı.
Birini fena bayılttılar ama. Oy oy oy, neler oluyor?
Of, çok iki kişi aldım. Altı.
Aa! Ay çok karanlık. Ses de var. Ulan ipne ya. Beni de vurdu ipne. Öldüreydim bari.
Üç tane kill aldım, ölmedim hala. Çıkış devam.
Allah Allah. Bayağı da kalabalıklaştı ama millet bu map'i istiyor biliyor musun? Seviyorlar.
Oy.
Haydi ya. Ses şu taraftan. Bayılacağım galiba ben. Ölme ölme. Neredesiniz? Şurada var biri. Aldım birini. Çok fena kanıyorum ya. Boş. Aa! Vurdu. Ölecektik zaten, sıkıntı yok. Ah be, en sevmediğim silah denk gelmiş.
Her yerdeler lan.
Evet evet. Çok kalabalıklaştı. Ay amına koyayım ya. Zorla gel beni öldür diyorum ya. Adam göremiyorum ya.
İki.
Ay amına koyayım ya.
Ah be.
Şu silahı vermeyin amına koyayım. Tek tek sıktı, sıkıyor ya.
Ben de onu sevmiyorum ya. Tek tek sıkanı ben de sevmiyorum.
Yarak gibi bir şey. Neredesin be aman evladı?
Oy.
Bir daha gitti. Aa! Aldım onu, aldım onu. Aldım onu. Uuu, refleks geldi.
Bana da geldi. Oh.
Çok iyi. Çok fena kanıyorum. Oh yeter artık, öleyim da. Neredesin?
Ah be.
He, ha gayret amına. He gayret.
Doğduğum gibi öldüm lan. Bir nefes almama izin bile vermediler.
Gelme. Sen al nefesini ya. Sıkıntı yok, al nefes. Aa! Oturtturdu beni oraya. Neredesiniz lan? Çok güzel. Biri mi geliyor? Amına koyayım. Sen misin lan o?
Hayır. Herkesi benden biliyorsun ama.
<laughs>
<laughs> Değilim diyorum yeminle öyle.
Çok çekişmeli. Neredesiniz bu oğlum? Biri gitti.
Bir.
Yapma be amına. Ay götünü ya. Adamla kapışıyorum. Neredesiniz lan?
O yirmi üç yapmışsın.
Geliyorum. Yaptım. Bir sorun, nasıl yaptım? Adam da geliyor.
Hay Allah'ım ya.
Aldım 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 ben aldım ben aldım. Sıkıntı yok. Oy.
Öyle orada pusu kurmaya benzemiyor bu işler.
Ananı sikeyim. Nasıl kaçar? Çok fena kaçtı. Ah be. yirmi beş yaptım ama. Ah be. Şerefsiz herif.
Koşarken götten yedim.
Ben de aynı ya. Ay sikeyim. Çıkmaz. Yapma. İlla vuracağınız ya. Böyle mi yapalım? Bendim galiba.
He.
Neredesiniz? Burada bir de var. Ah be. Hep aynı yerde doğuyorum, sikeceğim ya.
Yapma ya. Neredesiniz? Ya şu götten yemeği hiç sevmiyorum ya. Bir daha mı var orada? Allah Allah. Neredesiniz lan?
Adam arıyorum. <laughs> Ay. Hemen de tarayayım.
Yapma ya. bir yirmi dokuz oldu bile amına. Al orospu çocuğu al.
Ah be bitti.
Ben de yirmi sekizim ya.
Ah be.
Adam görmedim ki amına.
Aa, güzel.
Güzeldi.
Evet.
Arkadaşlar bu kadardı.
Ben yarın evdeyim.
Mecbur. Tamam la bir kapanış yapanayım ama. <laughs> Sikeyim ya. <laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne oluyor oğlum ya? <laughs> Aleykümselam.
Kim o lan?
Neyse hadi görüşmek üzere.
Aleykümselam. Hadi hadi görüşürüz, hadi bay.
Bay bay.